Her ihtiyacınızda EVA Group yanınızda.
2006 yılında özel güvenlik yasasıyla beraber sektöre başladık. Yaklaşık 19 yıldır sektörün içerisindeyiz. Aynı zamanda hem SDK tarafında hem ticari tarafında hem insan kaynakları tarafında hizmet vermeye başladık.
EVA Group olarak güvenlikten tesis yönetimine, hijyen hizmetlerinden personel desteğine kadar geniş kapsamlı çözümler sunuyoruz. İşletmenizin güvenliğini sağlarken verimli ve düzenli bir çalışma ortamı oluşturuyoruz.
EVA Group olarak Türkiye'de özel güvenlik sektöründe lider firma olmak istiyoruz. Özel güvenliklerin bazı noktalarda yetersiz ama biz bu özel güvenliklere işe almadan önce eğitimler, briefingler veriyoruz. Ondan sonra işe başlatıyoruz.
Her sektöre özel entegre çözümlerimizle işletmenize profesyonel dokunuşlar katıyoruz.
Çalışma arkadaşlarımızla verdiğimiz eğitimlerle beraber daha eğitimli, daha güvenilir hale getiriyoruz. 6000 üstündeki çalışma arkadaşlarımıza eğitim veriyoruz. Devamında sertifikalarını kendilerine takdim ediyoruz.
Tecrübeli güvenlik ekibimiz ve ileri teknoloji sistemlerimizle her zaman yanınızdayız.
Biz bu eğitimlerle online olsun, fiziki eğitim olsun Türkiye'de tek firmayız. Çalışma arkadaşlarımız olası bir vuku durumunda kendine özgüvenli bir şekilde konuları çözüme ulaştırıyor. Başarı biliyorsunuz özgüvenle başlar.
Hijyen hizmetlerimiz sağlıklı ve temiz bir iş ortamı sağlamak için özenle uygulanıyor.
Bizim çalışma arkadaşlarımız her zaman bir abileri gibi olarak bizleri görmektedir. Biz her zaman iyi günde kötü günde onların yanındayız. EVA Group ailesi olarak bizim önceliğimiz müşteri memnuniyetidir.
Tesis yönetimi ve profesyonel personel desteğimizle çalışanlarınız ve misafirlerinize konforlu bir deneyim sunuyoruz.
Müşterimiz memnunsa biz memnunuz. %99 başarıyı başarısızlık sayıyoruz.
Banka, AVM, kurum ve kuruluşlara uzun yıllardır güvenle ve titizlikle hizmet veriyoruz.
EVA Group yerli ve milli bir sermaye ile kurulmuştur. Şirketiniz için her zaman en güvenilir bir adresinizdir.
EVA Group, işletmenize değer katın.